Me-Ka Mobilya'dan herkese selamünaleyküm. Bugün bir projenin daha sonuna geldik. Şahin Bey ve Nurhan Hanım'ın evine giyinme odası yaptık. Bu projede gerçekten birden farklı ürünler kullanıldı. Ürünlerimiz tamamen M D F lam, A'dan Z'ye, iç raflarına, tahtasına, çekmece en ufacık detayına kadar M D F lam kullanıldı. Kapaklarımız membran kapak. Biz bunlara panjur kapak diyoruz. Kapak modelini müşterimiz bu şekilde arzu etti. Tabi beraber iş işare yaparak yine bu şekilde tasarladık. Burada çekmece alanımız var. Pencerenin önünü müşterimiz bu şekilde kullanmak istiyorum dedi. Dediğim gibi bazı teknik detaylarda biz müdahale ediyoruz ama belli bir noktaya kadar dizayn konusunda çok da müşterimizin önüne geçmek istemiyoruz. Çekmece alanlarımız var. Yine kendinden stoplu çekmecelerimiz. Genel olarak M D F lam kullanıldı. A'dan Z'ye çekmecelerimiz membran baskı. Rengimiz beyaz tercih edildi. Soft beyaz. Ortada şöyle bir vitrin alanı lake boyamadan yapıldı. Fuşya rengimiz. Renk karteladan biz bunu müşterimize gösterdik. Bunu beğendi. Gözlük kullanım alanı bu şekilde. Burada da yine toka vesaire aksesuarlarımızı koymak için bir alan belirlenmiş. Bu ürün tamamen lake boyadır. İnce bir işçilik yapıldı. Kenarlarına pervaz dönüldü. Ön ve arka kısmı her iki tarafta tamamen çekmece. Açıkçası biraz içeriden renk detayı sade olduğu için içerisini biraz patlatmasını istedik. Müşterimiz de özellikle bu rengi beğendi. Ürünlerimizin iç detaylarına gelecek olursak burada ayakkabılık alanımız var. Hareketli raf dediğimiz sistem kullanıldık burada. Burada iç dizaynda kara kalemle bir çizim yapıldı. Arzu ettiğini kabaca belirtti. Biz daha sonra bilgisayardan bunun çizimini yapıp uygulamaya geçtik. Burada doksana doksan bir köşemiz var. Dışarıdan belki ufak gibi gözüküyor olabilir ama hacim olarak gerçekten çok ciddi bir hacime sahip. Burada yine altta üstte askı alanımız var. Köşede çok ciddi bir hacim. Biz hem böyle hem böyle askıları bağlıyoruz. Müşterimiz nasıl isterse. Burada da yine ledli sensörlü bir alanımız var. Burada da yine böyle stoklama alanımız, dolu dolu kullanabileceğimiz eşyamız. Kapaklarımız yine amasörlü. Bitiş kısmında burada bitişe denk geldiği için köşe bitişinde yine yan kapamayla bitirmedik. Kapak görüntüsü versin diye estetik. Buraya da membran kapak kesimini yaptık. Bu şekilde projemizi tamamladık. Şöyle bir boya aynamız mevcut. Yine fuşya, medefe, lake boyama yapıldı bu ürüne de. Biz bu projeyi teslim aldığımızda odamız tamamen boş bir haldeydi. Bütün yapılabilecek ne kadar alan varsa müşterimiz her yeri değerlendirmek istedi. X mağazalarda bulamadığınız ürünleri biz gerçekleştirebiliyoruz. Çünkü sıfırdan ham madde olarak alıp işliyoruz. Renk detayı, kalite detayı, aksesuar detayı, her şeyi sizin istediği doğrultuda tasarım yapıp uygulamaya geçirebiliyoruz açıkçası. Siz de gelin Me-Ka Mobilya'da sizin arzu ettiğiniz ürünü tasarlayıp üretime geçelim. Me-Ka Mobilya'dan herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyoruz. Esenlikle kalın.